Doğruluğun Gücü. Eren Kur'an kursundan eve dönüyor ve aklında bugün öğrendiği bir insanın ahlaklı olmasının ne kadar güzel bir şey olduğunu düşünüyor. Yolda düşüncelere dalmışken yerde bir cüzdan olduğunu fark ediyor. Ve bir an alıp gidip gitmemeyi ve kimseye söylememeyi aklından geçirirken bugün öğrendiği konu. Ahlaklı olmak geliyor aklına. Eren bankta oturup sahibi nasıl bulacağını düşünüyor. Tedirgin bir şekilde ya bulamazsam? Ve banktan kalkıp etrafındaki insanlara sormaya başlar. Eren gerçek sahibini bulur ve cüzdanı teslim eder. Yaşlı amcanın ona Allah razı olsun oğlum demesine çok sevinir. Çünkü Allah razı olsun duasını almanın çok büyük bir şey olduğunu bilir. Eren artık üzerindeki sorumluluğu yerine getirmenin mutluluğuyla havalara sıçrar. Hocasının söylediği sözler kulaklarında çınlar. Ahlak, kimse bakmıyorken doğru olanı seçmektir. Ahlaklı ol, Allah her zaman görür.